Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Piranha'nın iki tane hoparlörünü deneyeceğiz. İlk öncelikle Piranha 7835 modelinden başlayalım. İçindeki özellikler: kablosuz bağlantı, TF kart yani kart disk, USB disk. <clears throat> Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir de LED ışıkları var işte. Şurada da şu ayrıntılı bir şekilde göstermiş. Diğerine hemen geçelim. <clears throat> Diğeri bir Piranha'nın böyle garip kutu bir şeklinde, şunu aldım ben. Kutu şeklindeki görüntüsü güzel bir görüntü var. LED light yine bu da. 7831 modeli bu da. Özellikleri ha. Şunu BT kablosuz bağlantı diyor. Güçlü bas. Güçlü bası varmış. Bu iyi bu arada. Şarj edilebilir. USB disk. LED ışık. Aa, bunda kart yok. Bak onu fark ettim. Şunun yine ne olduğunu bilmiyorum. İlk öncelikle o piti piti karamela sepeti tera seçmek çok zor. Zaten ikisini de elinde sonunda açacağız. Hoppa. Oh, kafama geldi. Oh. Sandık gibi bir kutusu yapmışlar. Wow. Şöyle. Kosova'nın kılıcı kadar uzun. Çok güzel bir kullanım kılavuzu mu diyeyim, kullandırma kılavuzu mu diyeyim. Şuradan görünüyor. Bir herhalde şarj. 2 ve 3 USB disk ve CD kart. 4 ve 5 ses arttırma, ses azaltma. 6 ışıkları değiştiriyormuş. 7 ne? 7 ne? Güç anahtarı. Ve son olarak 8 de müzik duraklatmaymış. Böyle. Tabii ki de okumayacağım. Hemen şöyle kapatıyoruz. Şöyle. Ben bu arada bu kutuların koleksiyonunu yapıyorum. Yani koleksiyon derken hiçbir şey yapmıyorum. Mesela tabletimi aldığımda <clears throat> işte kutusundaki şarj aletlerini bile atmamıştım hiç. Yani öyle düşünün beni. Arkadaşlar 2 dakika verin hemen bana. Hemen 2 dakika verin sadece bana. Şöyle yapalım. Sonra şunu bir dakika.
Devam edebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir dediğim gibi Type-C bir şarj... Ay demedim lan, bir dakika. Şöyle bir Type-C şarj aleti. Type-C iyi. Bir puana ay. 10 üzerinden değerlendireceğim. Benim için Type-C önemli. Kalitedir. Gerçekten kalitedir. O yüzden benden 4 puan bundan aldı. Güzel. 4 puan benden bundan aldı yani. Şöyle açalım 2 dakika hemen. Göstereyim size de. Şöyle. Uzunluğu iyi mi? Uzunluğu bayağı uzun arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine. Bak şurada. Bence bayağı uzun. Şurada kalsın. Şunu da saklayalım. Aha, son geldi parçamıza. Son parçamız. Şu parça şöyle nazikçe koyalım. Aha. Hemen bası burada. Bu altı güzelmiş bu arada. Ses azaltma dediğim gibi. Ah. Böyle asılabilir. Güzel bu da. O zaman ilk deneyimi birlikte yapalım. Bu ürünlerin genellikle şarj olmasına ben şaşırmıyorum. Çünkü zaten olması gereken bir şey. Yani bunu senin düşünüp yapmış olman lazım yani. Bağlandı şu an tabletime. Tamamlandı. Bir tane şarkı açacağım. Evet. Ses kalitesi şu an size nasıl geliyor bilmiyorum ama bence bayağı iyi. Şöyle. Bir şunu deneyeceğim. Modu vardı da yazıyordu. Güzel. Güzel. Bayağı güzel modları var. Bayağı güzel modları var yani. Bayağı. Ah. Bu şey mi? Şeyi ayarlıyor. Basını şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama biraz sesini arttırırsam. Bir dakika. Oo, bası bayağı iyi çalışıyor arkadaşlar. Kalitesi de güzel bayağı. Şurada bir bölümü var. Dur size göster. Herhalde bu şarj bölümü. Ha, şu şey kart falan takabildiğim bölüm. Güzel bayağı yani. Bence ses kalitesi de güzel. Dur şöyle. Kulaklık takanlar şu an öldü.
Benim için kaç alır? 8. 8 güzel bence. Bence 8 güzel. Bu şurada kalsın. Hemen burayı toplayıp yenisine geçiyoruz. Topladım, geldim. Kenara çekelim ve yenisine geçelim. Hemen bunu da şöyle açalım. Böyle. Aa. Şimdi şöyle. Yine Kosova'nın bu mesela daha kısa. Evet arkadaşlar, şu an açıyoruz. Bu ne la? Çöp poşeti gibi. Aa, bundan puan kırarım. Evet, hemen şöyle yine uzunluğunu göstereyim. Aa, bundan bayağı puan gidecek. Dur dur, netlemedi. Şöyle mini USB. Ne? Ne dedim? Mini USB? Siz anladınız, ben bunun ismini unuttum. Şöyle kameraya dikersem. Uzunluğu da bayağı kısa bunun bu arada. Baksana bu ne? Zırt. Ya da pırt. Şöyle imzası. Aha, şimdi geldi özelliklerini. Hemen size şöyle şuradan tutarsam. İşte bunda da aynı özellikler var. Dur direkt şuradan gösterelim. USB şarj aleti, on off. Neymiş bunlar? Mod yazıyor. İlerlet, durdurma, çalıştırma, ilerletme, geriletme. Bir de LED yazıyor. O zaman gulu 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 gulu. Ha. Bence bayağı iyi. Siz şu an bence bayağı iyi.
Durun. Işık biraz fazla oldu gibi. Neyse şöyle. Şunu aslında bence bayağı iyi. Bunun ses kalitesini daha çok sevdim bu arada. Onu söylemek isterim. Önemli olan ses değil mi zaten? Aslında. O yüzden önemli olan ses olduğu için buna da 10 üzerinden. Bir dakika. Şunu açmadı hiç. Aa, bu gitmiyor. Aa, yok. Bakın buraya yapıştırmış. Ben bundan puan da kırarım. 10 üzerinden 6. Şimdi asıl gereken. Topluyoruz. Kapışma başlıyor. Arkadaşlar. Büyük kapışma birazdan başlayacak. İki tane hoparlörüm şöyle şurada şu an duruyor. İkisi de Piranha. Birisi bir önceki model, birisi bir sonraki modeller oldu. Şimdi ikisini de açalım. Şu an Bluetooth'um. Şuradan gösterirsem. Şu an Bluetooth'um kapalı. Kapatlı. Şimdi ben bu ikisini açacağım. Tamam. İkisini de açalım. Şimdi Bluetooth'umu aç. Ay pardon. Şimdi Bluetooth'umu şuradan şöyle tutayım. Açtığımda ilk kim bağlanacak? Açtım. Kim bağlandı? Kim bağlandı? İlk birisi bağlandı. Piranha 7835. Kaç?
Premium'la yalnızca müziğe odaklan.
5 tane deneyimiz olacak. O yüzden her bölüm 2 tane olacak arkadaşlar.
Milyonlarca şarkıyı içeren geniş kataloğumuzu ses.
O yüzden buna 2 puan yüklendi. Buna da 2 puan eksildi. Durun. Şimdi yeni bölüme geçiyoruz. Şimdi geldik ikinci bölüme. Çoğunluluk. Bunda yani takılabilen çoğunluluk. Bunda bir tane USB var. Varken hemen şunu şöyle açıyorum. Abi nasıl açılıyor? Çok bu şey ya çok. Ama şurada bayağı lastik böldüğünüz. İki tane var. Yani birisi USB, diğeri de SanDisk. Peki. Şarj konusunda da yine bence o. O yüzden 3 puan mı? 3 puan aldı benden. O da eksildi. 3 puan eksildi.
Şimdi dördüncü bölüme geçebiliriz. Işık. Renk çoğunluğu. Bunu kapatıyorum. Yani çalarken ışık. Kapattım bunu. Açıyorum. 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 Durun. Bağlıyorum hemen arkadaşlar. Yine. Tamam, 35 bağlı. Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Bu şu an burayı niye kesmiyorum? Haksız rekabet olmasın diye. Heh. Heh. Işık deneyimlerini sunalım. Böyle. Böyle azalabilen. Böyle. Bu siren sesi gibi oluyor öyle. Bu da garip. Bu şey değil bu arada. Bakın. Durdurdum, yine devam ediyor. Bu da garip. İşte benimki bu. Bakın durdurdum mu? Buna ben 4 puan veririm. Ben çünkü böyle şeyleri çok seviyorum. 9 puan oldu buna. Şimdi geldik diğerine. Kapatalım. Bağlandı. Evet, ışıklarını deneyelim. Şuradan moddan. Bu çok hiç durmuyor. Şöyle şu. Şöyle bir tane var. Bu da garip. Bu şey mi? Aa, bunun da var. 5 olsun. Buna 5 puan veriyorum. Evet, başka ne, hangilerim var? Böyle tek renkler var. Böyle geçişli var. Böyle var. Zaten böyle geliyor. Az randımız oldu ama puanlamaya geliyorum.
Şimdi ses, kalite, çoğunluluk olarak bu. Bunu mesela neye alırsın? Niye alırsın? Ya böyle he, fiyat unuttum. Bu 450 TL. 450 miydi? Ya 600'dü ya 400'dü. Hatırlamıyorum. Çok kafam karıştı şu an. Bu 450 TL. Bunu hatırlıyorum. Bu da 320 TL. 350 TL. Bence 350 TL normal. Bu da 650 TL çok. Gerçekten çok. Yani bu 600 TL çok. O yüzden bundan bir puan kırdım. Kazananımız benim puanlamalarıma göre bu. Tabi herkesin kişisel tercihi ama ben bence bunu seçerdim. <clears throat> Yine de ikisi de güzel bence. Yani bilemedim. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.
Videoyu beğenmeyeni döverim.